Sen ben de 63 yaşındayım. Ne yapacağım onu ya?
Arkadaşlar bakar mısınız? Şu anda meşhur ciğerci Arif Usta'nın mekanındayız. Şöyle duvar süslemeleri. Kendisi çok meşhur. Ciğerci Arif Usta. Kolay gelsin Arif Ustam. Nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim Koray kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Valla ben seni gördüm mü mutlu oluyorum. Sen gerçi bana mutsuz diyorsun ama ben mutlu oluyorum seni görmek.
Evet, bugün biraz mutsuz gibisin. Kolun ağrıyormuş.
Evet, biraz kolum ağrıyor. Yapacak bir şey yok.
Evet. Geçmiş olsun. Arkadaşlar bakar mısınız?
Teşekkür ederim.
Mis gibi ciğer burada. Tavuk dönerimiz var. Ambiyans harika. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Mekan çok güzel, otantik ve Yeşilçam'ın ünlüleri burada. Bakın Barış Manço'dan tutun da Neşet Ertaş, Münir Özkul, Metin Akpınar, İlyas Salman. Harika bir ambiyans yapmış Arif abim. Ciğerleri de çok meşhurdur. Tavsiye ederim.